Merhaba arkadaşlar. Öncelikli olarak hepiniz hoş geldiniz. Benim ismim Ali Ünlü. Afyonkarahisar ili Çay ilçesinde Çay Şehit Ahmet Şahin Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde Bilişim Teknolojileri alan öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Bugün size temel elektronik kavramlarından biraz bahsedeceğim. Tabi bunu Tinkercad programı üzerinden bahsedeceğim. Biliyorsunuz bugünkü çıkan haberlerden dolayı Zoom programıyla canlı yayın yapamıyoruz. Nedenle asenkron olarak bir canlı yayın planladık. En azından bu dersi dinlemek isteyenler için mağdur olmaması için bu şekilde bir durum ortaya çıktı. Bu sorunlar düzelebilir. Bunu zaman gösterecek. Bu nedenden dolayı bu konulara girmiyorum. Sadece size bugün verebileceğim kadar en azından ilk gün vermeyi planladığım, canlı yayında da olsa vermeyi planladığım ders kısmını şimdi sizlere birazcık özet olarak geçeceğim. En azından bir Tinkercad tanıtımı, elektronik tanıtımı, nasıl yani hem elektronik hem Tinkercad ikisi bir araya nasıl geliyor? Bunları birazcık açıklayacağım size. Şimdi öncelikli olarak ekran paylaşımı yaptığımda internet Google'a Tinkercad yazdığımda da Tinkercad programı sayfası geliyor. Şurada Wikipedia'nın açıklamasını gördüğümüz gibi basit ve kolaylığıyla bilinen aslında bir 3D modelleme programı. Yani 3 boyutlu çizim programı aslında. İlk olarak 2011 yılında bu şekilde çıkmış. Daha sonra biraz sonra göreceksiniz kendilerini birkaç farklı alanda daha geliştirmiş firma, Autodesk firması geliştirmiş kendisini ve bizim dersimizi göreceğimiz elektronik kısmında da çok ama çok güzel ve basit olarak yapabileceğimiz kısımlar oluşturmuşlar. Biz o kısımdan dersimizi anlatacağız. Çünkü aklımıza şöyle bir soru geliyordur ki hani kendi öğrencilerimden de duydum. Nasıl yani Tinkercad'de görmüş olduğunuz gibi 3 boyutlu tasarım yapılmıyor mu? Nasıl yani elektronikle ne alakası var diye. Tinkercad programına giriş yaptığınızda ben giriş yaptığım için direkt açıldı. Google'la direkt aç dedim. Direkt zaten Google görselim geldi.
İlk önce tabii 3 boyutlu tasarım ekranı geliyor. Daha sonra burada görmüş olduğunuz gibi bizim uğraşacağımız circuit kısmı, devre kısmı. Benim önceden yapmış olduğum devreler bakın burada 12 gün önce, 4 gün önce, 2 saat önce, 1 saat önce şeklinde devrelerim gözüküyor ve kod blokları yeni demiş buraya da. Yanlış bilmiyorsam 2 senelik falan bir mevzu bu kod blokları kısmında. Bu kod blokları kısmı da yine tasarım yaptığınız, 3 boyutlu tasarım yaptığınız ama bunu kodlarla yaptığınız bölüm. Oldukça zihin açıcı ve zihin yorucu güzel bir uygulama. Dediğim gibi asıl Tinkercad'in bildiğimiz kısmı 3 boyutlu tasarım kısmı. Çok basit bir şekilde 3 boyutlu yazıcınıza hemen çıktısını alabileceğiniz 3 boyutlu tasarımları aslında burada yapabiliyoruz. Belki de birçoğumuz Tinkercad'i görünce 3 boyutlu tasarım mı yapacağız bu derste diye algılamış olabilir. Ama yanındaki işte temel elektronik kısmı geçtiği için biz aslında işimizi burada circuit kısmında yapacağız. Yavaştan gelecek olursak burada yeni devre oluştur kısmıyla açıyoruz. Açıldı devremiz. Yani devremiz dedim, yani devre ekranımız açıldı. Bu ekranı görünce ve genelde hep şey oluyor, daha hani bir şeyler gelecekmiş gibi hissediyorum ben her seferinde. Hayır ama sayfa bu. Sağ tarafta devre elemanları, sol tarafta da devre elemanlarını koyacağımız bir alanımız var. Devre elemanlarını yerleştireceğimiz bir alanımız var. Çok basit bir program ve hani karmaşıklık da yok. Diğer bazı devre programlarının kullandığı devre programları var. Çok karmaşık olan mesela ISIS profesyonel bir program. Autodesk'in de bununla ilgili programı var. Hatta burada işte yaptığınız devreleri dışa aktar dediğinizde o programı kurmanız gerekiyor. Autodesk'in programını kurmanız gerekiyor. Onu zamanla göreceğiz. Bizim için önemli olan kısım ise daha basit olan kısımlar. Ne var burada? Bileşenler var. Bakıyoruz hemen. Dediğim gibi çok basit olduğu için hani hemen anlatması da kolay. Temel bileşenler tümü, başlatıcılarda temel, Arduino, devre montajları ve tümü şeklinde sıralanmış. Yani burada 2, 4, 6 tane menü var. Şimdi temel kısmına baktığımız zaman direkt karşımıza en fazla kullanılan devre elemanlarını üste koymuşlar zaten. Ne var en fazla kullanılan devre elemanı? Rezistör, daha çok bilinen ismiyle direnç, LED, Buton, potansiyometre, ayarlanabilir direnç, kapasitör, kondansatör, bir mercimek kondansatör, bakın mercimeğe benziyor. Kutupsuz bir mercimek kondansatör. Detaylarını daha sonra anlatacağım. Anahtar, switch, 9 voltluk bir pilimiz var. 3 voltluk bir pilimiz var. 1,5 voltluk bir pilimiz var. Bir tane breadboard'umuz var. Arduino'muz var. Onun yanında titreşim motorumuz var. DC motorumuz var. Mikroservo motorumuz var. Hobby tahrik motorumuz var. Transistörümüz var NPN tipi. Dört bacaklı bir ledimiz var. Bakın yukarıda iki bacaklı bir ledimiz vardı. Aşağıda dört bacaklı bir ledimiz var. Farkları ne? Nasıl çalışıyorlar? Her birini göreceğiz. Bir tane elektronik devre elemanı olarak diyotumuz var. Ultrasonik mesafe sensörümüz var. Mesafe sensörümüz var. LDR'miz var. Fotorezistör diye geçiyor. PIR sensörü, hareket sensörümüz var. Piezo sensörümüz var. Sıcaklık sensörümüz var ve multimetremiz var. Avometre de diyebiliriz. Diğer bir adıyla avometre de diyebiliriz. Dediğim gibi bunlar bizim temel olarak kullanacağımız ve en çok kullanacağımız devre elemanları olduğu için bunları tek bir çatı altında, temelin adı altında toplamışlar. Ama mesela burada tümü dediğimiz zaman, bileşenlerin tümü dediğimiz zaman daha farklı olan birçok şey eleman da geliyor işte. Daha değişik bir kondansatör geldi. Yani kutuplu bir kondansatör geldi. Diyot vardı, tek zener diyot geldi. İndüktör yoktu, indüktör geldi. Fotodiyot yoktu, ortam ışığı sensörü yoktu. IR sensörü yoktu. Ultrasonik mesafe sensörü tekti. Bakın şu an farklı iki tane ultrasonik mesafe sensörü karşımıza geldi. Eğilme sensörümüz yoktu. 4 pinli eğilme sensörümüz yoktu. Yani dediğim gibi burada switchlerimiz var bir sürü. Bu kere elektrik ampulü geldi. Görmüş olduğumuz gibi bir sürü daha fazla devre elemanı geldi. Breadboard'umuz şu breadboard vardı. Daha küçük breadboard ve daha büyük breadboard karşımıza geldi. Bunun yanında mikro denetleyiciler kısmında Arduino'm vardı. Daha farklı devre elemanlarım geldi. Osiloskopum geldi. Osiloskopta kullanacağız osiloskopta. Entegre devre elemanlarım var mesela. Entegre devreler 555 entegresi çok kullanılan. OPAMP, Başka transistör çeşitleri geldi. Birçok devre elemanı geldi. Şimdi bunları tabii söylüyorum ben ama bunların elektronikle hiç uğraşmayan kişiler için geldi de geldi diyorsun, geldi geldi diyorsun ama biz bunların ne olduğunu bilmiyoruz. Bunların hepsini anlatacağım. Sadece hani burada temelle tüm arasında ya da işte Arduino'ya tıkladığımız zaman Arduino'yu birçoğumuz duymuştur. Bakın Arduino ile ilgili hazır devreler. Hemen hazırlanmış, içerisinde kod olan devreler bunlar. Kodu yazılmış, sizin hemen kullanmaya hazır şekilde bekleyen ve sizin üzerinde değişiklik yapabileceğiniz devreler bunlar. Bunlar hazır bir şekilde sizi burada bekliyor. Bunları nasıl kullanacağız, edeceğiz, hepsini göreceğiz. Hepsini göreceğiz. Şimdi bu kadar anlattık ettik ama hani bu nasıl kullanılıyor? Hemen bunu buradan çektik geldi. Bakın görmüş olduğunuz gibi bir tane direnç geldi. Mouse'umun topuyla oynadığım zaman ne yapıyor? Bana büyütüp küçültme işlemini yapmamı sağlıyor. Görmüş olduğunuz gibi üzerinde renkler olan direnç. Direnç gerçekte de böyle midir? Evet, direnç gerçekte de aynen tam bunun gibidir. Böyle şekere benzeyen bir tane devre elemanıdır. Bunu burada döndür kısmı var. Bakın döndürüyorum istediğim gibi. Çünkü devrede ben bunu bazen böyle, bazen böyle. Genelde daha dik ya böyle ya bu şekilde kullanırız. Bu şekilde devremize takarız. Ben genelde takıntılı bir adam nedense şu altın kısmını, şu üç renkten ayırmış olan kısmı genelde böyle sağda tutmayı seviyorum. Çünkü okuma mantığında dirençleri okumayı da göstereceğim sizlere. Okuma mantığında altın, gümüş gibi olan renkler devamlı sağda okunur. Ben o yüzden bunu bu şekilde tercih ediyorum. <laughs> Genelde devreye de koyarken bir alışkanlık olmuş bende. Üniversiteden kalma bir alışkanlık aslında. Şimdi görmüş olduğunuz gibi direncin üzerine de tıkladığım zaman direncin burada bilgisi geliyor. Görmüş olduğunuz gibi direncin diyor 1 K ve birçoğumuzun belki de bilmediği bir işaret var. Aslında bu lise yıllarından bilinen bir sembol, ohm sembolü. Yani 1 kilo ohmluk bir direnç diyor. Bunların hepsinin size dediğim gibi anlatacağım. Kilo ohm nedir, ohm nedir, hepsi anlatacağım ama mesela şunu yapabiliriz. 1 mega ohm dedim. Bakın görmüş olduğunuz gibi direncin rengi değişmeye başladı. Bakın 12 mega ohm dedim. Direncin rengi değişti. 121 <laughs> mega ohm dedim. Dirençteki renkler gitgide değişiyor. Yani buradan siz direncinizi istediğiniz gibi büyüklüğünü, küçüklüğünü ayarlayabiliyorsunuz. Hemen buradan mesela bir hemen düzelteyim şurayı.
1 kilo ohm yapalım. Gördüğünüz gibi de işte en fazla kullanılan direnç hobi devrelerinde 330 ohm ile 220 ohm'dur. 330 ohm ile ya da 220 ohmluk dirençler daha çok kullanılır. Görmüş olduğunuz gibi işte kırmızı kırmızı, kahverengi ve altın. Bu da altın rengi. Bunların üzerlerindeki bu renklerin direncin kendi iç yapısıyla alakası yoktur. Kendi iç yapısında zaten fabrikasyon olarak bunlar belli bir standartta çıkar. Bunu elektronik bilgisi olan kişiler okuyabilsin diye, ne kadarlık direncin olduğunu okuyabilsin diye üzerlerine bu şekilde renkler yapıştırılır. Elektronikçiler, mesela işi bilen elektronikçiler bunu hemen ellerine aldığında kırmızı kırmızı, A 2 2 evet 22, işte kahverengi var yanında bir tane 0 220 ohm diye hemen bunu şey yapabilir, hani anlayabilir. Şimdi sadece dirençlerle ilgili değil, yani diğer aldığınız devre elemanlarını da buraya koyduğunuzda işte devre elemanının mesela LED koyduk. LED'in biz burada işte sadece rengini değiştirebiliriz. LED'in başka hani değiştirilecek bilecek bir şey yok. Ama zaten detaylı bir elektronik bilgisine sahip olduğunuzda işte kırmızı LED ile sarı LED'in farklı voltaj değerlerini tuttuklarını görebilirsiniz. Şimdi bu kısımda sizlere tabii detaylı bir elektronik bilgisi vermeye çalışacağız ama önemli olan kısım şu. İlk derste sadece hani bu işi sevdirelim birazcık daha, hani sizi sıkmayalım. Öğrencilerimiz de bu dersi alacakları için sıkılmasınlar diye şu şekilde ders yapacağım bu derste. Birkaç böyle güzel, birkaç küçük uygulama yapacağım. Ondan sonra dersi bitireceğim zaten. Daha sonra hani detaya ineceğiz. İşte bu direnç neden işte kırmızı kırmızı olduğu ile ilgili. Bunlarla detaylı bilgileri vereceğim. Yani direncin ne işe yaradığını, direncin nereden geldiğini, neden kullandığımızı, neden işte 5 ohmluk direnç kullanıyoruz da 15 ohmluk direnç kullanmıyoruz gibi ifadeler. Bunları daha sonraki derslerde detaylı bir şekilde anlatacağım. Ama şimdi sadece şunu bilelim. Bir tane devre oluşturalım. En azından devreyi çalıştırmaya çalışalım. Şimdi burada 9 voltluk bir pilimi koydum. Bunlar gerçek büyüklüklerine yakın oldukları için o yüzden böyle birazcık böyle çeşit gözükebiliyorlar. Şimdi pilimde Kırmızı her zaman artıdır. Yani elektronik devrelerde pilimde değil, elektronik devrelerin her tarafında kırmızı her zaman artıdır. Kırmızı artı olduğu için biz de kırmızıyı direkt gidip bağlamamız gerekiyor. Yani artı kısımlara bağlayarak gitmemiz gerekiyor. Bunların nedenlerini de söyleyeceğim. Şimdi <clears throat> benim bu devremde şöyle görmüş olduğunuz gibi şu şekilde oluşturayım. Artı bacak benim anot bacağım. Anot bacağıma bağladım. Bu kısımda eksi bacağım. Bunu da gidip şöyle şu şekilde eksi bacağına gidip bağlayayım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi devre oluştu. Direnci niye koydum buraya? Direnci niye bağlamadım diyebilirsiniz. Şimdi hani en azından ne olacağını görelim. 9 voltluk bir pil. Aslında bu benim dedim maksimum 5 volta kadar falan dayanır. O zaman bastığımda benim bunun patlaması lazım. Gördüğünüz gibi LED'im patladı. LED'imin patladığını gösteriyor. Ne yapmam gerekiyordu? Benim buraya tabii ki de bir tane direnç koymam gerekiyordu. Direnç akıma karşı gösterilen zorluk anlamına geliyor. Bunu koparmak için bakın burada bu seçiliyken buradaki çöp kovasına bir kere basıyorum. Ve devremi bu şekilde koparıyorum. Şimdi araya bir tane direnç koyuyorum. Direncimin değeri neydi? 220 ohm. 220 ohmluk bir dirençte bakalım ne olacak? Simülasyonu başlat dedim. Bakın ne oldu? Bu kere patlamadı ama bana bir information kısmı var burada. Bir uyarı verdi. Dedi ki önerilen değer 20 miliamperken sen 30.9 miliamperlik bir değer veriyorsun. Aslında bu çok ideal bir değer değil diyor. Bana bir de uyarı verdi. Yani diyor ki aslında senin koyduğun direnç bu iş için birazcık yetersiz. Hemen simülasyonu durdurup bu direncin değerini ben 220 değil de 330 yapıyorum. Simülasyonu başlatıyorum tekrar. Bunu da beğenmedi. Tamam 500 yapalım. Bu kere bakın uyarı vermedi ve LED'im normal bir şekilde yandı. Görmüş olduğunuz gibi bir tane devre oluşturduk ve bu devreyi siz aynısını, tıpatıp aynısını elektronik bir devre olarak gerçekte de alıp da uygulayabilirsiniz. Yani bildiğiniz 9 voltluk bir tane direnç ve bir tane LED'le bu devreyi oluşturabilirsiniz. Peki dediniz ki işte 5 ohmluk direnç mesela bulamadım. Genelde piyasada zaten şu vardır, işte 220 ohm, 330 ohm gibi dirençler vardır. Tamam, 220 ohm, 330 ohmluk gibi dirençler varsa siz bunları alırsınız, iki tanesini seri bir şekilde bağlarsınız. 220 ohmla 330 ohm 550 ohm eder. Mesela 550 yaparsınız burayı. 5 ohmluk bir dirençle Görmüş olduğunuz gibi devreyi çalıştırabilirsiniz. Ama şöyle söyleyeyim, yani zaten 220 ohmluk bir direnç de olsa burada uyarı verdi ama gerçekte dediğim gibi patlatmıyor. Hafif belki ısınır. En olsa öyle olur. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Görmüş olduğunuz gibi gerçekte devremizde aynı bu şekilde çalışacaktır. Şimdi mesela illa ben burada 9 voltluk pil mi kullanmam gerekiyor? Yok, hayır, 9 voltluk pil değil. Mesela burada başka piller de var. Mesela 3 voltluk bir pil var. Bakın 3 voltluk pili dirençsiz bağlasam ne olacak? Bir de mesela öyle deneyelim. 3 voltluk pili dirençsiz şekilde bakın kırmızı artı hemen hop anot bacağına eksi saat pili. Şöyle çalıştıralım. Çalıştı ama biraz önceki gibi hata verdi. Hani bunda da direnç kullanırsan daha iyi olur gibi. İyi, tamam, hadi kullanalım. Götürdük. Artı bacağına. Şu şekilde direnci bağladım. Simülasyonu başlat dedim. Gördüğünüz gibi çalıştı. Bunda da bir direnç istedi. Aslında hani 3 voltluk bir bataryada direnç aslında pek de gerek yoktur. Şimdi dediğim gibi çok detaylı bir şekilde ayrıntısına girerek bunları anlatacağım size. Sadece hani fikir olması babında devre oluşturarak derse başladım. Hemen birkaç tane daha devre oluşturup size göstermek istiyorum. Mesela burada bir multimetre var. Multimetre dediğim şey bazı kişiler avometre olarak da söyleyebilir. Bu da bizim mesela ne kadar devremizde ne kadarlık bir akım, ne kadarlık bir gerilim ya da direncimizin değeri nedir? Bunları bize söyleyebiliyor. Mesela direncimizin değerini ölçecek olursak direnç zaten 220 ohm. Bir de bununla ölçtürelim. Bakalım doğru mu değil mi? Direncin artısı eksi olmadığı için istediğim gibi bağlıyorum. Sonra buraya geliyorum. Gerilim değil. Ben direncin değerini ölçeceğim diyorum. Simülasyonu başlat diyorum. Görmüş olduğunuz gibi 220 ohm olarak bana direncimin değerini gösterdi. Şimdi simülasyonu durdurdum. Pilin değerini ölçelim. Pilin değeri direnç değil. Sonuçta hani buradan neyi seçeceğiz şimdi? Onu da göstereceğim. Pile bağlayalım. Hatta bunu çevirsek nasıl olacak bakalım. Şöyle güzel oldu. Şöyle tam böyle simetrik olsun. Şöyle getirelim.
Niye ölçeceğim ben? Pilin niye ölçülür? Pilin gerilimi ölçülür. Pilin gerilimini ölçeceğim. Simülasyonu başlattım. Pil zaten üzerinde yazıyor 3 volt. Bana da 3 voltluk bir değer verdi. Yani iki değer de birbirini sağlıyor. Görmüş olduğunuz gibi multimetre ile de devreden geçen akımı, devrenin eşdeğer direncini, devreden bir noktadan geçen akımı, kollardan geçen akımı, devrenin bir devre elemanı üzerine düşen gerilimi. Bunların hepsini multimetre ile multimetre en fazla ölçeceğiz. Multimetre en fazla kullanacağımız devre elemanlarından bir tanesi olacak. Şimdi fizikten mesela dinleyen arkadaşlar olursa hemen onlar için de mesela güzel bir örnek yapalım. Mesela derslerinde kullanabilecekleri. İlk önce şunu bir koparalım. Gönderelim. Şimdi mesela iki tane direnci seri bağlayalım. Kaç direnç? 1 kilo ohm. Bu ne kadarmış? 220 ohm. İki direncin değeri 1 kilo ohm ve 220 ohmluk dirençlerin, hatta şöyle ilk defa derse girenler için şöyle yapalım biz onu. 1 ohm demeyelim. Ne diyelim? 400 ohm diyelim. Mesela 400 ohmluk bir direnç ve 220 ohmluk bir direnç seri bağlandıkları zaman işte 600 ohmluk bir, kaç demiştik? 220 ve 400, 620 ohmluk bir direnç olacak. Bakalım bize bunu multimetremizde gösterecek mi? Niye ölçeceğiz? Direnci ölçeceğiz. Simülasyonu başlat diyoruz. Görmüş olduğumuz gibi 620 ohmluk bir direnç olduğu bizim karşımıza geliyor. Aynı şekilde derslerimizde bunların sadece seri değil, paralel ve karmaşık devreler de çizerek bunları sizlere göstermeye çalışacağım. Aynı zamanda işte LED'le göstereceğim. Daha sonra siz de hani uygulamalarını yaparsanız hani laboratuvar olmayan bir okulda bile projeksiyonla bile hani bazı şeyler en azından çocukların kafasına oturabilecek şekilde yapabiliriz. Tinkercad hakikaten de kullanması çok kolay, çok basitleştirilmiş bir program olarak karşımıza çıkıyor. Ben sadece bugünlük hani size bunları tanıtayım. Daha sonra temel elektronik kavramına tam temelden girip sizlere Biraz da zorlayarak işin doğrusu anlatmak istiyorum. Hani tam herkes böyle isteyen kişiler için, isteyen herkes güzel bir temel elektronik bilgisi alması için elimden geleni yapacağım. Bugün sadece hani sıkılmamak için biraz Tinkercad'den basit örneklerle işi süslemeye çalıştım. Umarım faydalı olmuşumdur diyeyim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılar.